Merhabalar, Evimin Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Bugün sizlere milföy çanağında sebzeli kebap yapacağız. Bu İzmir'den Nurcan Demiral takipçimizin isteği üzerine yapıyoruz. Nurcan Hanım'a gitsin diyoruz. İzmir'e selam diyoruz. Bugün böyle niye giyindim? Bugün 23 Nisan. Yani bugünleri bize bahşeden, çocuklara armağan eden Ulu Önder Atatürk'ümüzü saygıyla ve sevgiyle anıyoruz. İyi ki böyle bir liderimiz olmuş. İyi ki bize Cumhuriyeti, 23 Nisan'a ve diğer milli bayramları hediye etmiş. Allah rahmet eylesin diyoruz. Gani gani rahmet eylesin. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. İyi ki Türk doğdum, iyi ki Türk'üm. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tekrar söylüyorum. Bu kadar mutlu ve gururluyum. Şimdi sebzeli kebabımıza geçelim. 6 adet milföy hamurumuz var. 1 su bardağı bezelyemiz, 2 adet havucumuz, 1 adet patates, 1 adet soğan. Yani bu kaşarın miktarını söylemiyorum. 300 gram kadar etimiz, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağımız var. Karabiberimiz, kekiğimiz, pul biberimiz, tuzumuz var. Şimdi öncelikle etimizi ocağımıza koyalım. Ne diyordum? Kısık ateşte içine yarım çay bardağı su koyacağım. Kısık ateşte suyunu salsın, çeksin. %80 pişmiş demektir. Hadi kızım. Hocam böyle değil istersen. Böyle mi? Gel bakalım kızım. Ocağımıza koyalım. Şimdi ilk etapta tavamız ısınsın. Etimizi koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve altını kısıyorum. Bunu burada unutun. Kendi kendine pişsin. Etimiz suyunu saldı, çekti. Çok sıcak. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şimdi 2 kaşık kadar sıvı yağ, az koyuyorum. Tereyağını koyuyorum. Altını şöyle açalım. Hatta ben şurayı alayım onu önce kızım. Evet. Soğanımı ilave ediyorum.
Tamam. Soğanını güzel kavuralım. Daha önce ne demiştim? Soğanı tam kavrulmazsa ne kadar pişmiş olursa olsun ağzımıza gelir. Bunu da sevmeyiz. Salçasını da ilave ediyorum. Harika. Şimdi patatesini ilave ediyorum. Bezelyesini ilave ediyorum. Havucunu biraz sonra koyacağım çünkü havuç haşlanmış. Şunları bir alazlayalım. Ne oldu kızım? Dizini tutuyorsun. Çok mu yoruldun? He? Şimdi havucumuzu da koyalım. Evet, baharatlarımızı koyalım. Pul biber. Biz acılı seviyoruz. Karabiber. Bu da benden olsun. Kekik, dağ kekiği bunlar. Kekiğimizi koydum. Şöyle karıştıralım. Biraz da tuzunu ilave edelim. Şimdi ben buna yarım çay bardağı da sıcak su koyacağım. Yarım çay bardağı, hatta yarım su bardağı kadar suyu koyuyorum. Hepsini koymasam da olur. Birbirleriyle harmanlaşsın, özleşsin. Bu yemeğimiz çok harika oluyor. Kapağını kapattım. 10 dakika şöyle kısık ateşte bir özleşsin patatesleri pişene kadar. Evet, pişti yemeğimiz. Ana malzememiz pişti diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi suyunu çekti, patatesleri pişti. Biraz dirilik olabilir çünkü fırına pişirme oranı kalsın diye biraz diri bıraktım. Şimdi bunları dolduralım. Şimdi lafını çok kullanıyorum değil mi Büşra?
Evet.
Alışmışız. Ondan anneciğim. Kaç porsiyon çıkarsa o kadar yapacağız. Ölçüsünü bilemedik. Biz fazla da olsa sorun değil, az da olsa sorun değil. Biz 5 kişiyiz. 5 tane çıkaralım da gerisi önemli değil. Herkes akşam yemeğine bekliyor.
Bol bol. Şöyle koyalım. Kaselerimize doldurduk. Şimdi milföylerimizi alalım. Milföyler böyle buzu çözülmüş olsun ki şekil verelim. Gördüğünüz gibi kapatıyorum. Şöyle kenarlarına bastırıyorum. Kenarlarına bastırın elinizle. Heh, tamam. Sonra çatalla birkaç tane iz bırakalım. Tamam. Tekrar yapalım. Tam ortaladık mı? Şöyle kenarlara bastıralım. Bu çıktığı zaman çok güzel bir şekil oluyor. Bir iki tane. Tam 6 tane çıktı. Biz 5 kişiyiz demiştim. Bizim aileye göre tam.
Babam 2 kişi.
Baban 2 kişi, evet. <laughs> Eşim yemeği çok sevdiği için onu 2 kişilik sayıyoruz. Şöyle kenarlardan bastırsanız yeterli. Son olanı koyalım. Siz şöyle bir sevin onları. Şöyle. Ağzını yerim senin diyelim. Böyle böyle sevelim. Kattıkta genişledikleri zaman, piştikleri zaman kenarları açılmasın. Şöyle bir sevelim onları. Hepsini sevdim. Şunu da çatalla şöyle şöyle yapalım. Ve fırına götürelim. Hadi kızım. Isıtılmış fırın 180 derece. Üzerleri kızarana kadar. Evet. Fırında pişsin. Piştikten sonra biz size sunum için hazırlayalım. Pardon, kaşarlarını koyacağız. Alacağız, devireceğiz. Sonra kaşarlarını koyup tekrar fırına vereceğiz. Evet, pişti yemeklerimiz. Bunu nasıl çevireceğiz Mevzacığım, Büşra'cığım? Biraz soğusun, öyle çevirelim. Bir tanesini denedik, başardık. Sıcak sıcak. Ekran karşısında olunca biraz zor oluyor. Evet, ikincisinde biraz daha pratik kazanmış oldum. Siz soğuduktan sonra çıkarın. Biz bunu acele ediyoruz çünkü. Evet, kaşıkla süper. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi üçüncü bomba geliyor. Evet. Üçüncü bombamız. Oo, biz dolu dolu yapmışız arkadaşım. Bizim bereketli yemeğimiz böyle. Elimiz tok, ne de elimiz bol, gözümüz tok. Hep böyle bol bol. Şimdi 4 geliyor. Of.
Şimdi kaşarlarını koyalım. Muhteşem bir görüntü. Annesinin yavrusu, çok güzel oldu bunlar. Güzel şeyler emek istiyor arkadaşlar. Böyle bol bol koyalım. Harika. Fırınımızda sıcaklığı devam ediyor. Koyuyoruz. Kaşarlar eriyene kadar zaman vermiyorum. Siz kaşarlar eridiğini gördüğünüz anda okeydir. Evet. Hadi kızım fırına. Ne yapalım, biz buraları toplayalım. Sonra sunum için hazırlanalım. Evet. Kokusu oraya geldi mi bilmiyorum ama inşallah ileride kokuyu veren televizyonlar çıkar, bilgisayarlar çıkar. Biz de onları görürüz. Harika oldu, kızardı. Bak kızım, yakınlaştır yavrum. Bak. Şimdi servis için alalım. Çok güzel. Bir tane mi koysam acaba? Bir tane. Evet. Bunu sıcak olduğu için alamıyorum buradan. Bir dakika kızım. Hemen geliyorum. Şöyle. Kendi maydanozumuz. Bahçemiz değil. Pazardan aldık. Onları da koyalım, süsleyelim. Şöyle yanlarına koysam. Nasıl oldu kızım?
Yeterli bence.
Şunu da koyalım. Bu da benden. Sevenlere afiyet olsun. Çok güzel. Görünüşüyle şık. Porsiyonluk olmasıyla avantajlı bir yemek. Ne diyoruz? Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız şimdiden teşekkür ediyorum. Saliha.Karaal evimin mutfağı Instagram adresim. Oradan dilek ve isteklerinizi yazabilirsiniz. Ve bu yemeğimizi İzmir'den Nurcan Demiral. Evet, Nurcan Demiral'a gönderiyoruz. Afiyet olsun Nurcan Hanım diyoruz. Gününüz keyifli, yemekleriniz lezzetli olsun. Hoşça kalın.